Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlik devam ediyor. Peki Rusya ve Ukrayna ordusunu karşılaştırdığımızda hangi ordu daha güçlü, hangi ordunun ekipmanı daha fazla, konu hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Toplam nüfusu yüz kırk bir milyon olan Rusya'nın toplam askeri personeli üç milyon beş yüz altmış dokuz bin. Aktif asker sayısı ise bir milyon on dört bin. Yaklaşık kırk dört milyon nüfusu Ukrayna'nın toplam askeri personeli bir milyon iki yüz kırk beş bin, aktif asker sayısı ise iki yüz elli beş bin. İki ülke arasındaki aktif personel sayısı farkı Rusya lehine yedi yüz elli dokuz bin. Rusya'nın yedek personel sayısı ise iki milyon. Ukrayna'nın yedek personel sayısı ise dokuz yüz bin. Paramiliter güç bakımından Rusya beş yüz elli beş bin, Ukrayna doksan bin seviyesinde bulunuyor. Rusya'nın savunma harcamaları kırk iki milyar yüz kırk dokuz milyon dolarken Ukrayna'nın savunmaya ayırdığı bütçesi ise dokuz milyar altı yüz milyon dolar. Ukrayna'nın dış borcu yüz otuz milyar dolar iken Rusya'nın dış borcu beş yüz otuz dokuz milyar altı yüz milyon dolar. Dış borç bakımından Ukrayna, Rusya'dan dört yüz dokuz milyar altı yüz milyon dolar daha iyi durumda. Diğer yandan Rusya dört yüz otuz iki milyar yedi yüz milyon dolar döviz rezervine sahipken Ukrayna'nın döviz rezervi on sekiz milyar sekiz yüz on milyon dolar. Satın alma gücü paritesi bakımından dünyada altıncı sırada bulunan Rusya dört trilyon yirmi beş milyarlık güce sahip. Dünya sıralamasında kırk sekizinci sırada bulunan Ukrayna açısından bu rakam üç yüz yetmiş sekiz milyar dört yüz elli milyon dolar. iki bin on sekiz yılı verilerine göre Rusya askeri teçhizat, teknoloji ve insan gücü sıralamasında Rusya dünyada ikinci sırada yer alırken Ukrayna yirmi dokuzuncu sırada yer alıyor. Savaş uçakları bakımından karşılaştırdığımızda Ukrayna'nın altmış yedi savaş uçağı bulunurken Rusya'nın bin beş yüz otuz bir savaş uçağı bulunuyor.
Atak helikopterleri bakımından karşılaştırdığımızda ise Ukrayna'nın otuz dört atak helikopteri varken Rusya'nın beş yüz otuz sekiz atak helikopteri bulunuyor. Tank sayısından karşılaştırdığımızda Rusya'nın tank sayısı on üç bin iken Ukrayna'nın tank sayısı sadece iki bin dört yüz otuz. Askeri araç bakımından karşılaştırdığımızda Rusya'daki askeri araç sayısı yirmi yedi bin yüz iken Ukrayna'da bu sayı on bir bin dört yüz otuz beş. Füze sistem açısından karşılaştırdığımızda Rusya'daki füze sistemi sayısı dört bin dört yüz altmış beş iken Ukrayna'nın sadece iki bin kırk. Savaş gemisi bakımından karşılaştırdığımızda Rusya'daki savaş gemisi sayısı toplamda iki yüz on dört iken Ukrayna'da sadece on üç. Değerli izleyiciler, Rusya ve Ukrayna'yı karşılaştırdığımızda Rusya askeri açıdan çok üstün bir durumda. Ukrayna'nın Rusya'ya direnmesi neredeyse imkansız gibi gözüküyor. Diğer taraftan Rusya'nın atom bombası yani nükleer silahı da bulunurken Ukrayna'nın herhangi bir nükleer silahı bulunmuyor. Önümüzdeki süreçte Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginlik bakalım nasıl sonuçlanacak. Umarız iki ülke arasında fiili bir savaş olmaz ve iki ülke barış içerisinde yaşamaya devam eder. Değerli izleyiciler, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.